I think the useful humanoid robot opportunity is
Yapay zekalı insansı robotları dünya gündemine taşıyan ve bu konuda fabrika kurup robot üretmeye çalışan zengin iş insanı Elon Musk, gelecekte robotların fakirliği bitireceğini söyledi. ABD-Suudi Yatırım Forumu kapsamında düzenlenen Yeni Ufuk: Teknolojinin Geleceğini Yeniden Şekillendirmek oturumunda konuşan Elon Musk, insansı robotların geleceğin en büyük devrimlerinden biri haline geleceğini vurgulayarak "Herkesi zengin etmenin tek bir yolu var, o da yapay zeka ve robotiktir" dedi. Gelecek 10-20 yıl içinde çalışmanın isteğe bağlı hale geleceğini söyleyen Musk, "Markete gidip sebze satın alabilir ya da arka bahçenizde sebze yetiştirebilirsiniz. Arka bahçenizde sebze yetiştirmek çok daha zordur. Ancak bazı insanlar sebze yetiştirmeyi sevdikleri için yine de bunu yaparlar. Çalışmak da aynen böyle olacak, isteğe bağlı" diye konuştu. Vallahi Musk kardeşim, o işi yapacak robotları satın almak için de önce bir iş bulup çalışıp para biriktirmek ama çok para biriktirmek lazım. Yani bu biz fakirler için yumurta tavuk paradoksu ile aynı şey.